Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de 7. sınıf doğrular ve açılar konusunu işleyeceğiz. Öncelikle açının tanımıyla başlayalım. Açı, başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşimine denir. Şimdi arkadaşlar bakın. Başlangıç noktaları aynı OA ışını ve OB ışınının birleşimine açı denirmiş. Bu açımız nasıl gösterilebilir? AOB açısı, bakın üzerinde açı sembolü AOB ya da BOA açısı ya da sadece O açısı şeklinde gösterilebilir. Peki ABO açısı ya da BAO açısı olur mu? Hayır, olmaz. Çünkü buradaki köşe noktasının her zaman ortaya gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Ölçüleri eşit olan açılara eş açılar denir demiş. Bakın gayet açık. KLM açısının ölçüsü kaç derece? 60 derece. PRS açısının ölçüsü de 60 derecedir. O yüzden bu iki açının ölçüleri birbirine eşittir. Bakın burada gördüğünüz küçük m ve küçük s harfleri de açının ölçüsünü sembolize eder. Yani KLM açısının ölçüsü demektir. Ya küçük m ya da küçük s kullanabilirsiniz. Buradaki de PRS açısının ölçüsü demektir arkadaşlar. Geçelim. Şimdi geldik tümler ve bütünler açılara. Çok sık karıştırılan kavramlardır arkadaşlar. Ölçüleri toplamı 90 derece olan açılardır tümler açılar. Bütünler açılarda ölçüleri toplamı 180 derece olan açılardır. Şimdi bakın şurada 40 derecenin tümlerini sormuş. Yani 40 ile neyi toplarsam 90 derece olur? 50'yi toplarsam. 120'nin bütünleri demiş. 120'yi neyle toplarsam bu sefer 180 olur. 60 dereceyle. 89 derecenin tümleri demiş. 89'u neyle toplarsam 90 olur? 1 dereceyle. 1 derecenin bütünleri de 179 derecedir. Neden? 1 ile 179'u toplarsam 180 olur. Şimdi yan tarafta bir örneğimiz var. Tümler iki açıdan büyük olan açı küçük açının iki katının alt eksiğine eşittir. Buna göre büyük açı kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar ben şu şekilde göstermiştim. Soru üzerinde anlatayım. Küçük açıya x dedim. O zaman büyük açıya iki katının alt eksiği dersem 2x eksi 6 yazar mıyım? Evet. Bunların toplamlarının 90 derece olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Çünkü tümler iki açı dedi. 2x eksi 6 ile x'in toplamı 90 derece olacak. 2x ile x'i toplarsam 3x eksi 6 eşit midir 90 dereceye? Evet. Buradaki bilinmeyeni yalnız bırakmam için eksi 6'yı karşıya atacağım. 3x eşittir 90 artı 6 diye mi geçer? Evet. Şimdi hala bilinmeyenimiz yalnız değil. 3x eşittir 96 oldu. Her iki tarafı da 3 ile sadeleştirip buradaki x'i yalnız bıraktım. X eşittir 96 bölü 3'ten 32 derece. Yalnız arkadaşlar bizim bulduğumuz 32 derece Büyük açı değil. Buradaki bakın küçük açıya 32 dereceyi veriyoruz. Ve o zaman büyük açımız ne olur? Burada x yerine 32 yazarsak 2 çarpı 32 eksi 6 demeliyiz. 2 çarpı 32 64. 64'ten de 6 çıkarsa 58 derece olurmuş. Yani büyük açımız 58 derece arkadaşlar. Geçelim. Şimdi geldik komşu açılar, komşu tümler açılara. Öncelikle arkadaşlar komşu açılar ne demekmiş? Adı üstünde bakın. Birer kenarı ortak olan açılara komşu açılar denir. Bakın şu kenar ortak mı? Her iki açı içinde. Bakın arkadaşlar tıpkı evinizin yakınlarındaki komşularınız gibi düşünün. Burası sizin eviniz olsun. Burası da komşunuzun evi. Bakın bir duvarınız ortak değil mi? Bu iki açı birbirine komşu açıdır. Gelelim komşu tümler açıya. Ölçüleri toplamı 90 derece olan ve komşu olan iki açıya komşu tümler açılar denir. Şimdi arkadaşlar bunun şartı da hem komşu olacak hem de tümler olacak bu iki açının toplamı. Şimdi burası 90 derece verilmiş. O zaman burasında 90 derece olduğunu ben biliyor muyum? Evet, çünkü tamamı zaten doğru açı olduğu için 180 olacaktı. Şuradaki gördüğünüz açıyla şuradaki gördüğünüz açı birbirine komşu değil mi? Bakın bir kenarları ortak, bir duvarları ortak gibi. Hem komşular hem de tümler açı oldukları için komşu tümler açılar denir arkadaşlar. Geçiyorum. Şimdi geldik komşu bütünler açılara. Burada da ölçüleri toplamı 180 derece ve komşu olan açılara komşu bütünler açılar denir. Bunun şartı da arkadaşlar hem komşu olacaklar hem de bütünler olacaklar. Bakın x açısıyla y açısı komşu değil mi? Birer kenarları ortak. Aynı zamanda x ile y'nin toplamı 180 derece olduğu için bütünler açılardır da. O yüzden komşu bütünler açılar diyebiliriz. Geldik ters açılara. Şimdi arkadaşlar ters açıyı makas gibi düşünün. İki doğrunun kesişmesiyle oluşan karşılıklı açılara ters açılar denir ve ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Bakın buradaki diyelim A ise tam karşısındaki de A derece olur değil mi? Buradaki B ise tam karşısındaki de B olurmuş arkadaşlar. Şimdi geldik. İki paralel doğru ile bir kesenin oluşturduğu açılar demiş. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu bir doğru, bu diğer doğru ve bu K ile L birbirine paralel olmalı. Yoksa paralel olmazsa bunların hiçbirini söyleyemeyeceğiz arkadaşlar. Ve buradaki M doğrusu da bu iki paralel doğruyu kesecek. Şimdi bakın ben burayı harflendirdim.
A, B, C, D, E, F, G, H. Yöndeş açılar demiş. Şimdi bunlara göre yöndeş açılar hangileriymiş belirleyelim. Öncelikle yöndeş açıları bir tanımlayalım arkadaşlar. Kolları aynı yönde ve paralel olan açılardır. Bakın aynı yönde ve paralel. Yöndeş açıların ölçüleri birbirine eşittir arkadaşlar. Hemen şekil üzerinden bakıyorum. Kolları aynı yönde olan ve paralel olan açılar hangileri? Bakın A ile E demiş. A ile E aynı yönlüler değil mi? Hem de paraleller. O yüzden bu ikisi yöndeştir. B ile F. B ile F aynı yönlüler ve paraleller. O yüzden B ile F de yöndeş açıdır. C ile G. C ile G de aynı yönlü ve paraleller. O yüzden C ile G de yöndeştir. D ile H. D ile H açısı aynı yönlü ve paralel olduklarından yöndeş açılardır arkadaşlar. Devam edelim. İç ters açılar. Şimdi arkadaşlar iç ters ne demek? Bakın içte ve terste. İki doğrunun iç kısmında ve ters yöne bakan ölçüleri birbirine eşittir diyor. Şimdi iki doğrunun iç kısmında olacak ve ters yöne bakan ölçüleri birbirine eşit olan açılardır demek istemişiz. Şimdi arkadaşlar iç kısımda değil mi? İç kısım neresi? Burası. Yani bakın ters tarafa bakıyor ama. C ile E iç kısımdalar ama ters tarafa bakıyorlar. Ve B ile H iç kısımdalar ama ters tarafa bakıyorlar. C ile E ve B ile H iç ters açılardır deriz arkadaşlar. Şimdi dış ters açılara gelelim. İki doğrunun dış kısmında olan ve ters yöne bakan açıların ölçüleri birbirine eşittir. Şimdi arkadaşlar bu şekilde de bu sefer dış kısımda, yani iki doğrunun dış kısmında olacak ve ters yöne bakan açılar olacaklar. Yani A ile G, bakın aynı renkte gösterdim zaten bunları. A ile G hem dıştalar hem de ters yöne bakıyorlar. D ile F dış kısımdalar ve farklı yöne bakıyorlar. O yüzden bunlar dış ters açılardır. Şimdi gelelim karşı durumlu açılara. Karşı durumlu açılar neymiş? İçeride ve karşılıklı açıların ölçüleri toplamı 180 derecedir. Bu açılara karşı durumlu açılar denir. Arkadaşlar paralel doğruların içinde olacak. Şimdi bakalım şekle. Burada iç kısımdaki olanlar bunlar değil mi? Ve karşılıklı olacaklar. B ile E bakın karşılıklı mı? Bu iki açının toplamı 180 derece. C ile H karşılıklı ve iç taraftalar. C ile H'nin de açılarının toplamı 180 derece olurlar. O yüzden B ile E ve C ile H karşı durumlu açılardır deriz arkadaşlar. Devam edelim.
Şimdi geldik birkaç kuralımıza. Arkadaşlar D ile E doğrusu paralelmiş. Zaten paralellik olmazsa bu kurallardan söz edemeyeceğiz. Bakın kalem ucuna benziyor değil mi? Kalem ucu yöntemi diye de geçebilir bu. Bakın kalem ucuna benziyor ve bu ikisi paralel. O yüzden X açısı, Y açısı ve Z açısının toplamı 360 derece olur arkadaşlar. X, Y artı Z 360 derece. Hemen yandaki yıldızımıza bakalım. Buradaki de bakın M harfine benziyor gibi. Tamam mı? Yine paralellik var. K ile M paralel olmalı. Burada da şu açıyla şu açının toplamı, yani buradakilerin toplamı buradakilerin toplamına eşit. Yani A artı B buraya eşit arkadaşlar. Buraya C diyelim. A ile B'nin toplamı C'ye eşittir deriz. Birazdan örneklerimizle bunları pekiştireceğiz. Devam edelim. Diğer bir yıldızımızla. Yine X doğrusuyla Y doğrusu paralel. Bakın arkadaşlar, bazı açılar sağa bakıyor, bazı açılar sola bakıyor. Bu şekilde olduğunda sağa bakan açılar sola bakan açılara eşittir. Yani sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşit olacak. A artı B artı C artı D eşittir E artı F artı Y'ye olacak arkadaşlar. Şimdi geldik açıortaya. Açıortay ne demekmiş? Adı üstünde arkadaşlar bakın açıyı ortalıyor. Bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına açıortay denir. Bakın KOL açısını ne yapmış? Tam ortadan bir ışınla bölmüş. Yani OM ışını KOL açısının açıortayı mı olur? Evet bakın geldiği açıyı tam ikiye bölmüş. Yani KOM açısı şuradaki açı MOL açısına eşit olmuş. Devam ediyorum. Bir örnekle devam edelim arkadaşlar. Yine açıortayla ilgili bir örnek. Bakın GB ışını. Nerede GB ışını? Burası değil mi? GB ışını AGC açısının açıortayıdır. Yani şu açının açıortayı mıymış arkadaşlar burası? Yani bu iki açı birbirine eşit mi olacak? Evet. GD ise yani GD ışını ise FGE'nin açıortayı. FGE'nin açıortayı, yani şuradaki iki açıyı da birbirine eşit göstereceğiz. Çünkü bu FGE açısını GD ışını iki eş parçaya bölmüş. Buna göre diyor, burada da 20 derecelik bir açı vermişler CGF'yi. BGD açısının ölçüsü kaç derecedir? BGD. Arkadaşlar BGD neresi?
B, G, D. Yani bakın şuranın tamamını soruyor. Peki şimdi bizim buranın tamamını bulmamız için zaten 20 derecemiz var. Kimi bulacağız? Şuradaki açıyı bulacağız ve şuradaki açıyı bilmemiz lazım değil mi? Şimdi diyelim ki ben buraya A diyeyim. Bunlara da B diyeyim arkadaşlar. Bakın biraz denklem çözeceğiz. 2 tane A artı 2 tane B ve bir tane 20 derecenin toplamı ne olacak? 180 derece olacak. Çünkü buranın tamamı da doğru açı olduğu için 180 derece değil mi? 2 tane A artı 2 tane B. Arkadaşlar buradaki 20 dereceyi ne yapayım? 180'in yanına göndereyim. Eşittir. 180 derece eksi 20 dereceden 2 tane A artı 2 tane B 180 eksi 20'den 160 derece mi olur? Evet. Şimdi ben bunları iki parantezine alsam. Burada ne kaldı? A artı B. Yani 2 tane A artı B'yi şu şekilde yazmış oldum. 160 dereceye eşitti değil mi? Peki benim ihtiyacım olan 2 tane A ile 2 tane B değil. Bakın bir tane A ile bir tane B'ye ihtiyacım var. O yüzden her iki tarafı da 2 ile sadeleştiriyorum. Bir tane A ile bir tane B'nin toplamı da 160 bölü 2'den 80 derece olur. Bakın arkadaşlar. A ile B'nin toplamını buldum. Ayrı ayrı bulamadım değil mi? Zaten toplamını bulmam yeterli. Yani BGD açısı için bir tane A, bir tane B ve 20 derece bilinmesi yeterliydi. A ile B'nin toplamını ben kaç buldum? 80 derece buldum. 80 derece ile ne yapıyorum? 20 dereceyi topluyorum ve sonucu buluyorum. 80 derece ile 20 derecenin toplamı da 100 derecedir arkadaşlar. Yani BGD açımız 100 derece olurmuş. Devam edelim sorularımızla. Şöyle alayım. Şimdi gelelim arkadaşlar. Birinci sorumuz. Bakalım kalem değiştireyim. OS ışını, bakın OS ışını ROT açısının açıortayıdır. Yani şuradaki açının açıortayı OS'ymiş. Peki bize verilen açı kaç derece? 32 derece. Ve sorulan açı hangisi? SOP, yani SOP şu taraf. SOP açısı. Burayı bulmam için de benim şu açıyı da bilmem gerekiyor değil mi? Yani şuradaki iki tane açının birbirine eşit olduğunu biliyorum. Ve buranın tamamının da 180 derece olduğunu biliyor muyum? Evet.
32 ile neyi toplarsam 180 derece olur diyorum. 180 dereceden 32'yi çıkarırsam bakın arkadaşlar 10'dan 2 çıktı 8. Burada kaldı 7'den 3 çıktı 4 ve 1. 148 derece. Bu iki açının toplamı 148 dereceymiş. Yani bir tanesini bulmam için de ne yapmam lazım? 148'i 2'ye bölmem lazım. 148 bölü 2 diyorum. 7 kere 2'den 14. 8 aşağı indiriyorum. 8'in içinde 2, 4 kere var. 4 kere 2'den 8 ve 74 derece. Yani burası 74 derece ve burası da 74 derece olur arkadaşlar. Şimdi bize nereyi soruyordu? SOP açısını soruyordu. 32 ile 74'ü toplarsam 32, 74'ü toplarsam 6, 7, 3 daha 10. Yani 106 derece imiş arkadaşlar. Umarım anlaşılıyordur. Sıradaki örneğimize geçelim. Yine K doğrusuyla L doğrusu birbirine paraleldir. Dediğim gibi paralellik olmazsa bu kurallarımız geçerli değil arkadaşlar. O yüzden paralellik var mı yok mu diye mutlaka dikkat etmek zorundayız. Evet, burada vermiş, paralellik var. Biz bunu öğrenmiştik bu kuralı. Bakın sağa bakanlar sola bakanlara eşit olacak değil mi toplamları? Yani x artı y artı 35 derece eşit olacak. 30 derece artı 25 derece artı 45 dereceye. Öncelikle şurayı bir toplayalım. 30, 25 ve 45'i nasıl toplarız arkadaşlar? Uzun uzun yazayım. Anlaşılır olsun. 5, 5 daha 10'un 0'ı 1 elde. 3, 2 daha 5, 4 daha 9, 1 de elde vardı. 10. 100 derece değil mi? Yani x artı y artı 35 derece eşitmiş 100 dereceye. Yine buradaki x artı y'yi yalnız bırakmam için 35 dereceyi karşıya atabilirim. X artı y burada yalnız kaldı. Eşittir. 100 eksi 35 mi olur arkadaşlar? Evet. X artı y eşittir. 100'den 35 çıkarsa arkadaşlar 65 derece olur. Zaten bize de x ile y'nin toplamını soruyordu. Devam ediyorum. Geldik sıradaki örneklerimize. Şimdi burada da yine iki tane paralel doğru vermiş ve bir tane kesen vermiş. Paralellik var yani. Ve x'i soruyor bize. Şimdi arkadaşlar öğrendiğimiz kuralları burada uygulamanın tam zamanı. Şimdi bakın bu x, Ve buradaki 48. Şimdi birden fazla yolumuz var. İstersek buradan ters açı olarak buraya 48 yazabiliriz. Bu ikisi karşı durumlu açılar oluyor. Toplamları 180 olur. Ya da buradaki 48'i direkt yöndeş açı olduğu için burası da 48 derece olur. Ve x ile 48'in toplamı 180 derece olmak zorunda olduğu için gösterebilirim. X artı 48 eşittir 180 derecedir arkadaşlar. X burada yalnız kalması için 48'i karşıya atacağım. 180 eksi 48 olarak mı geçer? Evet. X eşittir. 180'den 48 çıkarsa arkadaşlar kaç kalır? 132 derece kalır değil mi? Sıradaki örneğimize geçelim. Şimdi arkadaşlar bakın. Biraz önce biz buna benzer bir kural görmüştük. Bizim buradaki bakın D2 ile D1 birbirine paralel. Ben buradaki doğruları istediğim gibi uzatabilirim arkadaşlar. Aynı yönlü olmak zorunda. Bakın uzatabilirim. Burası yine D2 doğrusu değil mi? Evet. Şimdi burası 130 dereceydi. 180'e tamamlamak için şuraya kaç derece kalır arkadaşlar? 50 derece kalır. Evet. Burası 50 derece oldu. Bakın M harfi. Biraz önce böyle bir kural öğrenmiştik. 30 ile 50'nin toplamı buraya eşit olacaktı değil mi arkadaşlar? 30 ile 50'nin toplamı eşittir A olacaktı. Buradan A eşittir 80 derece olurmuş arkadaşlar. Geçelim sıradaki örneklerimize. Şimdi yine farklı soru tarzları var. Bakın yine D1 ile D2 birbirine paralel. Buna göre x kaç derecedir demiş. Şimdi ne yapabiliriz? Birden fazla yöntemimiz var aslında. Şuradaki doğruyu uzatabiliriz. Ya da şöyle yapmayı tercih ediyorum ben. Bu doğru, bu doğru birbirine paralel ve ben bunlara paralel bir doğru daha çiziyorum arkadaşlar. Peki buradaki paralel doğruyla şuradaki doğrunun arasında kalan açıların ben karşı durumlu açılar olduğunu biliyor muyum? Yani burada 70 derece var. O zaman şuradaki açının tamamının 110 derece olması gerekiyor değil mi? Çünkü 70 ile neyi toplarsam 180 olur? 110 dereceyi. Peki buranın tamamının 110 derece olduğunu biliyorum. Şuradaki açıyı bulmam gerekmiyor mu? Burasının tamamı 110'du. O zaman ne yapacağım? 110 dereceden 40 dereceyi çıkaracağım arkadaşlar. 110'dan 40'ı çıkarırsam kaç kalır?
70 derece kalır. Burası 70 derece mi oldu? Evet. Şimdi arkadaşlar bakın x ile 70 derece, yani şuradaki açıyla şuradaki açı karşı durumlu açılar mı oldu? Evet. Yani x ile 70 derecenin toplamı 180 derece mi olacakmış? Aynen öyle. Şimdi ne yapıyorum yine? 70 dereceyi karşıya atacağım. X eşittir 180 derece eksi 70 dereceden x ne olur arkadaşlar? 110 derece olur. Yani x 110 dereceymiş. Anlaşılıyordur umarım. Geçiyorum diğer sorumuza. Burada da yine BA ışını vermiş ve DE ışını vermiş. Bunlar birbirine paralelmiş arkadaşlar. Bakın şimdi hocam nereye uzatacağız? Biz onu karıştırıyoruz. Dediklerinizi duyar gibiyim. Evet, çok normal. Bunların hepsi soru çöze çöze aşılacak arkadaşlar. Ne kadar çok soru çözersiniz, ne kadar çok soru tipi görürseniz gördüğünüzde artık gözünüz aşina olacak ve daha hızlı çözmeye başlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar şuradan ben burayı uzatabilirim değil mi? İsterseniz buradan uzatabilirdiniz. Şimdi bakın arkadaşlar. Şurası 125 derece. Peki 125 dereceyi 180 dereceye tamamlamak için burasının bulunması lazım. Ayrıca şuradaki açıyı da bulacağım. Bakın karşı durumlu açılardan. Buradan burayı bulduktan sonra şurayı da bulmuş olacağım değil mi? 125'i 180'e kim tamamlar? 55 derece tamamlar. Bakın şuradaki ters açıyı, yani şu ikisi ters açı değil mi birbirine? Benim şurayı bulmam için burayı bulmam yeterli. Peki ben burayı nereden bulacağım? 115 ile neyi toplarsam 180 derece olur arkadaşlar. Yani 180'den 115 dereceyi çıkarırsam 5 burada kaldı. 7'den 1 çıktı. 6, 0. Yani 65 derece miymiş? Yani bakın burası 65 derece ise o zaman burası da mı 65 derece olur? Evet. Bakın burada bir üçgen oluştu değil mi? Peki üçgen iç açılar toplamı neydi? Evet, 180 dereceydi. Yani 65 artı 55 artı y açısının toplamı 180 derecedir. Şimdi arkadaşlar bu ikisinin toplamına bakalım. 65 ile 55'in toplamı ne yapar? 120 derece yapar. Artı y açısı eşittir 180 dereceye. Benim buradaki y'yi bulmam için 120'yi karşıya atmam lazım. Y eşittir 180 eksi 120 derece. Y eşittir 60 derece olurmuş arkadaşlar. Y açımız 60 derecedir. Geçelim sıradaki sorumuza.
Şimdi yine D1 ile D2 doğrusu paralelmiş arkadaşlar. Baktık vermiş. Ve buradaki verilenlere göre ABC açısı kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Burayı vermiş. Burayı vermiş. Ama benim böyle bir öğrendiğim kural yoktu değil mi? Peki ben şöyle yapamaz mıyım? Bakın isterseniz şu tarafı da bulabilirsiniz. Yani 180'den burayı çıkarıp şuradaki açıyı. Sonra 180'den x artı 5 çıkarıp buradaki açıyı tamamını toplayıp 360 dereceye eşitleyerek de bulabilirsiniz. Ama şöyle bir yöntem yapacağım ben. Şimdi arkadaşlar bunlara paralel olan üçüncü bir buradan ışın çiziyorum. Şimdi bakın burası x artı 5 ise şurası da yöndeş açılardan x artı 5 derece olmaz mı? Evet. Burası 2x eksi 10 derece ise yine yöndeş açılardan burası da 2x eksi 10 derece olur. Yani 2x eksi 10 derece ile şuradaki x artı 5'in toplamı x artı 5'in toplamı 115 derece olacakmış değil mi? Şimdi 2x ile 1x'in toplamı 3x, eksi 10 ile artı 5'in toplamı eksi 5 eşittir 115 derece arkadaşlar. Şimdi bilinmeyeni yalnız bırakmak için ne yapıyoruz yine? Eksi 5'i karşıya atıyorum. 3x eşittir 115'in yanına bu artı olarak geçer. Yani 3 tane x, şuradan devam edeyim, 120 oldu. Her iki tarafı da ben 3 ile sadeleştiriyorum. Ve x eşittir 40 derece olur. Peki bana eksi mi soruyor arkadaşlar? Tabii ki hayır. Bakın ABC açısının ölçüsü. ABC yani x'i buldum. 40 artı 5 dereceden 45 derece. Yani ABC açımızın ölçüsü 45 dereceymiş arkadaşlar. Burayı sakın karıştırmayın. Şimdi geldik. Bakın ünlem var. Dikkat et diyor. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre x kaç derecedir? Arkadaşlar doğrularla ilgili paralellik var mı? Hayır, ben göremiyorum. Paralellik sembolü olmadığı için ben bunu bildiğim dörtgenlerin iç açıları toplamı formülüne göre yapacağım. Şimdi arkadaşlar burası 130 derece ise 180'e tamamlamak için buraya kaç derece kalır? Evet, 50 derece. Buraya 110 ile 70'i toplarsam 180 derece olur. Buradaki 100 olduğu için ters açılardan burası da 100 derece olur. Ve burası x, ters açılardan burası da x olur. Şimdi buradaki açıların tamamının toplamı 360 derece olacak. Çünkü dörtgenlerin iç açılar toplamı 360 derecedir arkadaşlar. X artı 100 artı 70 artı 50 toplamları neymiş? 360 derece. Bunları topluyorum arkadaşlar.
100 artı 70 170, 170 artı 50 220. Yani x artı 220 derece eşittir 360 dereceye. Yine x'i yalnız bırakmak için 220'yi karşıya atıyorum. X eşittir 360 eksi 220 diyorum. X eşittir ne olur arkadaşlar? 140 derece olur. Yani x'imiz 140 dereceymiş. Şu şekilde göstereyim. Bakın dediğim gibi paralellik yoksa diğer öğrendiğimiz kuralları uygulayamazsınız. Mutlaka paralellik sembolünü şu şekilde bize gösterir. Ama bakın burada göstermediği için bunu o şekilde çözemedik arkadaşlar.